Şahin, ne oldu? Şahin! Şahin! Bırakın onu! Bırakın Şahin'i! Bırakın! Bırakın onu! Bırakın! Dokunmayın! Öldürürüm hepinizi!
Ateş et Elif! Ateş et! Ateş et!
Şahin! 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 Ah! Şahin! Sensin değil mi? Şahin! Canım benim! Şahin'im! Sana ne yaptılar canım? Söyle, iyi misin? Ha? İyi canım.
Sen yaralısın. Allah'ım! Seni de vurdum. Ben vurdum seni. Cevap ver Şahin. Ne olur. Kurtaracağım seni. Bekle. Durun! Durun! Yardım edin! İmdat! İmdat! Ne olur yardım edin! İmdat! Durun! İmdat! Yardım edin! Ne olur yardım edin! Durun! Durun! Nasıl?
İyileşecek.
Allah'a şükür. Kurtuldun Şahin'im. İyileşeceksin. Ne yapıyorsunuz? Hayır! Deli misiniz siz? Ölmek üzere. Hastaneye gitmesi lazım.
Hapishanede hastane vardır.
Hayır. Şahin'imi hapishaneye gönderemezsiniz. Lütfen bunu yapamazsınız. Şahin'imi hapishaneye göndermeyin. Ben onunla ilgilenirim. Kimseye bir kötülüğü dokunmaz onun. Size söz veriyorum. Size söz veriyorum. Onu almayın benden. Hayatımda ilk defa beraber yaşayabileceğim bir erkeğim oldu. Ben onsuz yaşayamam. Lütfen. Aman Allah'ım. Ben ne yaptım? Seni ele verdim.
Hayır! Şahin, konuş benimle. Seninle tanışmadan önce ben de hapisteydim. Eğer izin verirsen, hapishanede seni her gün ziyarete gelirim. <laughs> Benden nefret ediyorsun değil mi? Özür dilerim. Seni ele vermek değildi amacım. Seni kurtarmak istedim. Benden nefret etme Şahin'im. Beni hayatından atma. Seni seviyorum. Sensiz yaşayamam. <laughs>
Gidelim artık.
Elif. Seni seviyorum.
Sana geleceğim Şahin'im. Hapishaneye her gün geleceğim.
Elif.
Geleceğim Şahin'im. Hapishaneye her gün geleceğim. Seni seviyorum. Şahin! Seni seviyorum!